Başlıyoruz.
Evet, herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Ee, Gökhan Gülmez ne yapıyor? Gene haber merkezimizdeyiz. Bugün de haber merkezimize Janvak, Jandarma Şehit Gaziler Vakfı Genel Başkanı Sayın Savaş Karabali geldi. Başkan hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Baş...
Şimdi e, Gökhan Gülmez Başkanım da inşallah e, gazetecilikte, e, televizyonculukta, e, medyacılıkta yoğun bilgi e, birikimi, tecrübesi, e, bunları da takdir ediyoruz.
Teşekkür ederim.
E, inşallah, teşekkür ederim.
Her şey vatan için.
İnşallah e, kendisi de e, bundan sonra e, vakfımızın basından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak e, görevlendireceğiz ve o misyonda kendisine yüklüyoruz. E, bundan sonra e, bizim vakfımızı e, basın ayağına e, ve halkla ilişkiler ayağına kendisi yürütecek. E, bu görevi kabul ettiği için de kendisine teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Beni layık gördüğünüz için.
E, ayrıca başarılar diliyorum değerli başkanım.
Hep beraber, hep beraber, hep beraber. Yani dediğim gibi burada son noktayı gene koyuyorum. Diyorum ki lütfen bizler şu an bu sıcak ortamlarda veya farklı adreslerde olabiliriz. Ama kimler sayesinde bunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Şehitler, gaziler bizim yani e, minnet duyduğumuz, yani e, bunlara çok borcumuz var. Ve şehitlerimizin, gazilerimizin emanetine hep beraber sahip çıkalım. Bunun için de dediğim gibi lütfen e, sizler de vakfımıza desteklerde bulunun, yar, e, bağışlarda bulunun ve başkan, ben yani çok araştırdım. Gerçekten her şey şeffaf. Yani gönül rahatlığıyla e, bulunun. Hatta etkinliklere sizler de katılın. Büyük organizasyonlar yapalım. E, hep beraber gazilerimize e, çok şeyler borçluyuz. Gazilerimize sosyal aktiviteler yapalım. Zaten başkanla bunun bugün planlamasını yaptık. Sabahtan beri toplantıdayız. Daha da görüşmelerimiz devam edecek. Ama buradan da bir dedik, bir topluma mesaj verelim. E, çünkü gerekli, yani başkanla her konuda anlaştık. Zaten yaptığı iş başkanın, yani ben gerçekten e, minnet duydum, çok saygı duydum.
Teşekkür ederim başkanım.
Yaptığım bunu düşünmen yani.
Teşekkür ederim.
Bu yola çıkman, yıllarını vermen, artı başkan bedeller de ödedi. Yani e, hayatından otuz yedi ayı gitti mesela. Yani hayatından otuz yedi ayı gitti.
Evet.
Yani hala da e, her an bedeller de ödeyebilir yaptığı işler doğrultusuyla. Ama e, bu yola çıktığın zaman e, kefeni zaten cebine koyacaksın.
Maalesef.
Yani benim de beni tanıyanlar bilir, defalarca suikastlara uğradım, bir sürü entrikalar yaşadım, e, yaşayacağım da ama bize kimse silah zoruyla gel bu işi yap demiyor. Bize yapmak bazen vazgeçelim diyoruz, isyan ediyoruz ama içimizde o artık var ya, başka bir şey yapamıyoruz. Çünkü niye? Bu vatan benim, bu millet benim, bu bayrak benim. Yani camiler de benim, kışlalar da benim, her şey benim. Yani Allahu Teala Rabbim bana nefes verdiği sürece benim çizgim yolum bellidir. Vatanım bayrağım.
Şimdi değerli başkanım, e, çok zorluklar çektik, çekmeye devam ediyoruz, tehdit ediliyoruz e, veya e, ne bileyim farklı e, baskılar, e, mobbinglere e, maruz kalıyoruz. Ama inan e, şunu söyleyeyim, bu tür e, olaylar beni ve benimle beraber e, yol yürüyen çok değerli e, arkadaşlarıma yıldırmıyor, kamçılıyor. Yani biz e, bu mobbingler bize uygulandığı zaman biz yılmıyoruz. Kamçılanıyoruz. Daha büyük şevkle hizmet etme e, azmi doğuyor bizde. Bunu da burada açık ve net olarak söyleyeyim. Kimse bizi yıldıramayacak. Biz hizmet için geldik. Şehit ailelerimize, gazilerimize hizmetimizi yapacağız, yapacağız, yapacağız.
O kadar.
Bu kadar basit.
Peki e, çok teşekkür ediyorum Sayın Genel Başkan'a. Eğer ben bilmeden e, spontane olduğu için canlı yayın, sürçülisan ettiysem affola, bilmeden ağzımdan yanlış bir şey çıktıysa affola diyorum. Başkan tekrardan çok teşekkür ediyorum. Yolumuz uzun, çok güzel projelere imza atacağız.
Ben teşekkür ediyorum. Değerli başkanım, görüşmek üzere.